Herkese tekrardan yeni bir futbol videosundan selamlar dostlar. Bugün sizlerle beraber dün aldığımız Amorim paketini, Amorim menajerini sahada deneyeceğiz. Ve de maça geçmeden önce birkaç top açılışımız var. Öncelikle haftanın takımından şansımızı deneyeceğiz. Ücretsiz topumuzu kullanacağız. Buradan kimi isterim diye baktığım zaman bana Foden veya Nunez'in bu kartları güzel olur. Rodrigo'nun bende fırsatçı golcü kartı var, onu istemem. Ama <laughs> hiçbiri gelmese de olur. Buradaki oyuncular çok beni heyecanlandırmadı. Bakıyoruz. Ha, Darwin Nunez süper yedek becerili geldi. Güçlendiricili süper yedeği vardı yanılmıyorsam bunun. Eğer süper yedeği varsa da kullanırız. Aynen, süper yedek becerisi var. Bu maçta da kullanırız kendisini. Şimdi MyClub paramızda da burada Süper Lig topu gelmiş. Buradan Tadic, Muslera, Banza ve Paulista için açılım gerçekleştireceğiz. 4 büyük takımımızın oyuncuları için. Onlar geldiği zaman dururuz. Bakalım ilk toptan kim geliyor hocam? İlk toptan Fernando Muslera. Paketinde en yüksek seviyeli ismi Muslera geldi. Güzel. Şimdi hocam Tadic, Paulista ve Simon Banza. Bize öyle Anadolu topçularını vermezsen seviniriz. Simon Banza çok güzel. Çok güzel başladık. Banza da yüksek seviyeli, 98 oluyor. Hemen Tadic ve Paulista'yı da alalım. Hocam bize fazla MyClub harcatma. Üstü yanıyor. Sivas Sporlu Koita için mi yaktın sen üstü ya? Epic falan geliyor zannettim ha içeriden. Şimdi hocam içeriye girdik. Bak çok güzel başladık ama en son sıradaki oyuncuyu da bize verdi. O en son sıra yakışmadı hocam. Yani bak çok MyClub'da harcatma bize. Cardoso geldi yani paketi bitirecek herhalde. Kayserispor'dan Cardoso. Tek istediklerimiz Tadic ve Paulista. Viyana geldi. Kardeşim Viyana'da güzel de bizim İstanbul'umuz var ya. Ne yapayım ben Viyana'yı? Son 3 oyuncu Dušan Tadic. Paulista'yı son topa bırakma bari 100 MyClub cebimize kalsın. Bakıyoruz hocam. Hacı Ahmetoviç geldi. Paulista'yı son topa bıraktı. Yani 800 MyClub bu pakete harcattı bizim. Olsun. Ben içeriklerim için açıyorum bunları arkadaşlar. Yoksa hani hayatta para harcamam şuradaki futbolculara. Ama içerik olacağı için harcıyorum. Bir de Drogba'yı deneyelim. Bu çıkmayan meşhur Drogba'yı. Yine çıkmıyor. Biz hemen eFootball Lig'e geçelim. <laughs> Oynat bakalım. Rakip geldi. Musa. Galatasaray takımında seçmiş. Bir Galatasaray taraftarına karşı oynuyoruz. Bakıyoruz şöyle formalara. Formalar böyle karışır kardeş. Sen beyazı giy. Biz de bu alevli formayı bayağıdır giymiyoruz. Alevliyi giyelim. Amorim Hoca'nın gelişine özel bir Old Trafford yapalım. Amorim Hoca geldi. İlk maçı Old Trafford'da çıksın adam evinde. Kaka çok formdaymış. Şans verelim. Buffon, Suarez çok formda. Nunez'i ikinci yarı alacağız. Süper yedek, onu da deneyelim. Rakibin forvette Osimhen. Kanatlarda Denilson, Salah, arkasında Sneijder, Bellingham. Bu şekilde bir kadro. Costacurta'nın 103'lük kartı. Böyle güzel bir kadro. Yedekleri de güzel. İlk 11'i de güzel. İnşallah oyunculuğu da güzeldir. Şöyle güzel tatlı bir maç olsun. Bol gollü bol pozisyonlu bir maç olsun.
Beni Instagram'dan, TikTok'tan takip etmeyi unutmayın beyler bu arada. Onu videonun başında söylediğimi bilmiyorum. Videonun başında çıkıyor zaten. Açıklama kısmında da var. Özellikle Instagram'dan takip ederseniz yakında yayın kanalımızı da açacağız. Yani ben bu videoyu yayınladığımda açılmış olur büyük ihtimalle. Yayın kanalından videoları anlık olarak bildireceğiz. Videolardan önce hani sizlerle etkileşimde olup yapacağım videoları önceden duyuracağım. O gibi şeyler olacak. Yani hiçbir şey kaçırmamak için Instagram'da gidip kanala katılabilirsiniz. Son Heung-min, Suarez. Şimdi biz Amorim deneyeceğiz hocam. Amorim'i deneyeceğiz. Osimhen. Danielson. Çevirdi içeri. Cannavaro yapma orada, yapmadı. Baresi. Franco Baresi dışarı gönderdi. Şimdi Deschamps'ta nasıl oynuyorduk? Deschamps'ta uzun top kontrol olduğu için biz topu kazandığımız anda bütün oyuncularımız ileri haldır haldır gidiyordu. Bu güzel bir şeydi. Biz de hemen topu forvetimize aktarıp forvetlerle yapacağımız verkaçlarla karşı karşıya kalmayı hedefliyorduk. Orta sahada çok fazla pas yapmıyorduk. Orta sahaya biraz pas geçiyorduk. Bakalım Amorim'de nasıl olacak? Suarez bu arada aktaramadı be. Suarez aktarsa Shevchenko'yu kaleciyle karşı karşıya bırakacaktık. Roberto Carlos'un pas geçmedi. Makalele, Vieira, Son, Şev, Vieira. Güzel paslar. Suarez topukla bıraktı. Shevchenko ama offside. Güzel geliyoruz. Tiki taka pasları güzel yapıyoruz. İlk bir iki atakta onu gördük. Bakalım maçın sonuna doğru nasıl bir tablo çizecek bize Ruben Amorim. Mo Salah. Carlos içinden geçti adam. Muhammed Salah. Muhammed Salah'tan orta Araujo, Ben White. Şimdi yaptı ortayı Osimhen, Buffon. Cannavaro da orada müdahale edemedi. Osimhen arkada bomboş pozisyon. Kaka bu arada. Şimdi Shevchenko'dan Suarez. Luis Suarez karşı karşıya açtı kaleciyi ama Luis Suarez. Güzel bir gol. Bir anda kendi kalemizde golü görebilirdik ama hemen peşine atamayana atarlar. Luis Suarez 1-0 öne taşıdı bizi. Osimhen Makalele ile şöyle aldık. Yok o. Vieira. Kaka. Kaka Leite. Kaka. Sıyrılamadım. Şimdi Lilian Thuram. Victor Osimhen. Fabio Cannavaro. Cannavaro aldı. Vieira'ya oynadı. Vieira. Hocam Vieira tekrar. Şöyle görürse Shevchenko'yu nefis kaçtı Shevchenko. Bıraktı Suarez. O da indi aşağı, sona inemedi. Shevchenko'nun savunma arkası koşusuna bittim. Kaka. Makalele. Patrick Vieira. Son. Suarez. İndir tekte. Shevchenko. Bu nasıl bir gol? Harika paslaşmalar. Shevchenko.
İkiye çıkarttı farkı Guardiola. Şimdi Suarez kesti. Son. Luis Suarez. Shevchenko koşuyor. Aktaramadım ona. İkinci yarı ileri üçlüyü tamamen fırsatçı golcü yapacağız. Mbappe'yi de girecek. Denilson. Denilson. Trivela. Güzel bir gol. Gol sevinci yapıyorsun. Tamam. Ben de sana yapacağım o zaman. 2-1 gerideyken sen bana gol sevinci yapıyorsun. Ben de sana 3. golümde hatta hemen şimdi şu Santara taktiğinden gol atayım. Bak Santara taktiği gol olursa sen de aşağıdan abone oluyorsun. Anlaştık mı? Sen gene de ol. Sen gene de ol. Biz atamadık ama sen ol. Araujo. Thuram. Cannavaro kaldırdı şöyle. Kaka. Nefis indi. Son alır mı? Alamadı. Son. Biraz daha kendini göstermen lazım bu maçta. Mo Salah içeri çevirdi. Cannavaro. Vieira. Bak normalde hoca değiştiği zaman bu oyuncular daha özverili oynar. Daha hani yeni hoca geldi beyler kendimizi gösterelim falan ayağı olur. Bu arada Suarez gidiyor. Luis Suarez yana ağlar. Sondan güzel pas, tamam. Hoca değiştiği zaman gerçekten yani Beşiktaş'ı görmedin mi? Adamlar yeni bir hoca getirdi. Masuaku, Svensson falan adamlar Marcelo gibi, Cafu gibi falan oynadılar. Atletik Bilbao'ya 4 attılar yani. Beyler sizden de öyle bir şey bekliyorum. Üzmeyelim hocamızı. Hoca yoksa sizin üstünüzü çizer. Şev, Suarez, Bellingham, Denilson, Thuram, Makalele, Patrick Vieira, Shevchenko. Ah be hocam bitmezdi be. Üst tarafı bir görecektim. Üçüncü gol geliyordu. 2-1 öndeyiz. %61 topa sahibiz. 44 başarılı pasımız var. Rakibimizin 2 katından da fazla. Rakibimiz 3 şutta ama o çok az topla oynayıp yine de bizle aynı şut sayısını yakalayabilmiş. Mbappe girsin son yerine. Vinicius girsin Suarez yerine. Osimhen girsin Shevchenko yerine. Şöyle ileri tarafı full şey yaptık. Forvet yaptık derken burada bir Darwin Nunez'i unuttuk. Osimhen'i çıkarttım o yüzden. Darwin Nunez'i de deneyeceğiz çünkü. Rakibimiz de hazır verdi. Evet hocam ikinci yarıya Darwin Nunez'e başladık. Yeni transfer. Vieira Mbappe'yi göremedi. Mo Salah, Cannavaro, Kaka, Mbappe, Darwin Nunez. Şimdi Kylian Mbappe. Mbappe gidiyor. Mbappe indi aşağı, inemedi aşağı. Nunez'e doğru çok zayıf bir pastı. Zaten de savunma kesti. O kadar zayıf atarsa keser. Vinicius. Darwin Nunez çekti. Darwin Nunez, kaleci Cesar. Darwin Nunez ilk şutunu çekti. Kaleci Cesar başarılı şimdi.
6 pasa çekelim takımımızı. Roberto Carlos topun gerisinde. Şöyle bir orta geldi. Araujo vurur mu? Vuramadı. Guardiola. İndi hocam Sneijder. Sekti. Kaka Leite. Sneijder. Mbappe. Tuttu oyun alanında. Vieira. Yaptı ortayı. Yapamadı ortayı. Sneijder. Gönderdi. Makalele orada. Kesti. Kaka mı Bellingham mı? Bellingham aldı. Cannavaro böyle gönderdi. Nereye gönderdiğimden hiçbir fikrim yok. Jude Bellingham. Denilson. Osimhen. Bir kontratak yemeyelim şimdi. Mo Salah. Osimhen. Makalele orada. Patrick Vieira. Guardiola. Osimhen çıkarken kaptırdık. Salah Buffon. Çıkarken kaptırılan bir top. Pahalıya mal olabilirdi. Neyse ki Buffon. Bir anda çıkarken yakalanınca takım bayağı eksik yakalandı geride. Rakip çok boşluk buldu yani. Hocadan kaynaklı mı yoksa pozisyon icabı mı öyle oldu? Tek seferlik bir şey mi bilmiyorum. Umarım hocadan kaynaklı değildir. Kaka, Mbappe, Vinicius. Yukarı Vinicius'tan Vieira. Vieira'dan Mbappe'ye doğru. Vieira öyle o kadar kötü atılır bir top ya. Ya bir top o kadar kötü atılır yani. İlerisi tarla, çayır, çimen. Beckenbauer'i geçirmen yeterdi o topa. Cannavaro. Makalele. Abi ne oluyor? Allah Allah. Ulan bir pas atamıyoruz ya orta sahaya. Ya ikinci golde de gol sevinci izletiyor. Ya bak şurada Kaka'ya atmadım ben. İleri attım o topu. Kaka'ya gitti ve Kaka'ya gitmedi yani. Kaka'ya gitti diyorum da. Orta sahayı değiştirelim. Seedorf gelsin. Ofansif orta saha olsun. Hayır, bir anda ilk yarı top vermediğimiz çocuk ikinci yarı maça dahil oldu. Darwin Nunez, Seedorf, Makalele, Mbappe. Şimdi Nunez'e doğru. Beckenbauer, Makalele. Hocam Cannavaro mu anlattı? Cannavaro alamadı. Leao, Mbappe, Vini, Darwin Nunez. İndi aşağı, inemedi abi. Çok ağır kalıyorlar ya. Roberto, Leao, Roberto, tekrar Rafa Leao. Rafa Leao getirdi. Yaptı ortayı. Darwin Nunez direkten döndü. Vinicius Junior. Sen bize gol sevinci izletirsen biz de sana izletmek zorunda kalırız. Direkten dönen topu tamamladı Vinicius. Şöyle beyler bir kendinize gelin. 78. dakika tekrar öndeyiz. Foden. Haaland'a doğru. Makalele ne yapıyorsun? Önünden geçen topu avel avel bakıyorsun ya. Rafael Leao. Darwin Nunez. Gördü Mbappe'yi. Mbappe. Hızlısın oğlum. İnersin aşağı. İnemedi aşağı. İkinci kez inemedi Nunez'i. Araujo. Roberto Carlos. Darwin Nunez. Kylian Mbappe bu sefer indi. Darwin Nunez. Kaleci Cesar.
Nunez'le gole yaklaştık. İlk maçında gole yaklaştık. Güzel servisler yapıyor ama bitiricilikte bunu atması lazımdı. 6 pas dedik Carlos'la. Kesti böyle. Araujo'ya gider mi? Vinicius'a gitti. Mbappe vurur mu? Vuramadı. Hocam çektik geri Seedorf'u. Saka arkaya düşündü. Cannavaro kaldırır böyle. Mbappe bunu indirir mi? İndiremedi. Seedorf Mbappe'yi görür mü? Mbappe kaçmadı ki. Beckenbauer, Cesar, Haaland, Foden,
4 added minutes has been indicated.
Makelele, Araujo, Rafa Leao, Vinicius, Guardiola, Roberto Carlos, Araujo. Aman beyler. Carlos Haaland'a çarptı. Haaland bıraktı Saka'ya. Ya yemeyelim şunu. Saka bıraktı. Araujo vur oğlum ileri ve bitti. Yani son dakika yine yiyorduk ha. 3-2 kazandık. İstatistiklere bakalım. %61 topa sahibiz. 8 şutumuz var. 6'sı isabetli, bir de direğimiz var. 112 pasa 80 başarılı pas. Rakibimiz 64'e 42 ama gel gör ki kalemizde 2 gol gördük.
The staff room immediately.
Yani özellikle ikinci yarı orta saha bir çöktü. O ara bir hiç çıkamamaya başladık. İkinci yarı Mbappe'den hiç verim alamadım. Cannavaro 4.5 almış. Leao 5, Mbappe 5, Kaka 5, Thuram, Carlos, Araujo, yani bu 5'lerin adli hesabı yok. Şurada 7 ve üstü alan sadece 3 oyuncumuz var. Neyse bu şekildeydi. Amorim Hoca'da iyi olan bir de derecemizi göstereyim. Amorim Hoca'da iyi olan orta sahayı pasla çıkabiliyorsunuz. Deschamps gibi o da ileri haldır haldır gidiyor futbolcular. Onu sevdim. O güzel. Orta saha bir çöktü. O oyunculardan biraz kaynaklı. Yoruldular. Değiştirmedik. Onu direkt orta sahayı şeyde devre arasında aslında değiştirmek lazımmış. Onu da bundan sonraki maçlarda öyle yaparız. Bakalım Amorim'i denemeye devam edeceğiz. Her kadromuzu, challenge'larımızı artık Amorim Hoca ile oynayacağız. Daha fazla farklı videolarda görüşmek üzere. Sizler Amorim Hoca'yı aldınız mı? Aldıysanız yorumlarınız neler? Bunları da yorumlarda yazabilirsiniz. Bu videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın ve açıklamadan beni Instagram ve TikTok adresimden takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.